Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizinle beraber Instagram'da bana sık sık sorulan bazı soruların cevaplarını vereceğim. Şimdi hemen direkt başlayalım. Şimdi ilk soru olarak grafik tasarıma yeni başlayanlar için neler önerirsiniz? İlk olarak neler yapılmalı şeklinde bir soru gelmiş. Bu soruyu şöyle cevaplamak isterim. Eğer ki grafik tasarıma yeni başladıysanız öncelikle, eğer ki programları bilmiyorsanız öncelikle tabii ki programları öğrenmeniz önemli. Çünkü programları bilmezseniz herhangi bir iş yapamazsınız tabii ki. Bu yüzden programları bilmekte çok büyük önem var. Peki programları bildiğinizi varsayalım. Nasıl adımlar atacaksınız? Benim her zaman için önerim şudur. Size bir müşteri geldiği zaman ilk olarak daha önce yaptığınız işleri görmek istiyor. Çünkü daha önce yaptığınız işler sizin için birer referanstır arkadaşlar. Burası çok önemli. Bu durumda ne yapmanız gerekiyor? Sizin öncelikle, bunu tabii ben başka bir videoda daha detaylı şekilde, daha uzun olarak, tek bir konu olarak da anlatıyorum. Onu da izleyebilirsiniz. Daha yardımcı olur. Öncelikle belli başlı çalışmalar yapmanız gerekiyor. Bunun için illa müşteriye ihtiyacınız yok. Herhangi bir markaya örnek veriyorum. Sosyal medya tasarımları yapın 2-3 adet. Örneğin 2-3 adet logo yapın. Hayali bir marka düşünün. Ona 2-3 adet logo yapın. Kurumsal kimlik yapın ve bunları güzel bir sunum dosyası haline getirin. Güzel bir portfolyo oluşturun kendinize. Bu portfolyoyu PDF formatında da yapabilirsiniz. Ya da Instagram'da bir hesap açıp ona göre de yapabilirsiniz. Örneğin benim Instagram'daki portfolyo hesabımı inceleyebilirsiniz. Size güzel bir rehber olur. Ben nasıl portfolyomu oluşturmuşum inceleyebilirsiniz. Ona göre de devam edebilirsiniz çalışmalarınızı. Bir başka soru, hayal gücümü nasıl geliştirebilirim? İlham gelmiyor ve hevesim kaçıyor. Arkadaşlar bunun için grafik tasarım görsel bir iş olduğu için bir estetik algısı ihtiyacı duyacaksınız tabii ki ve hevese ihtiyaç duyacaksınız, motivasyona ihtiyaç duyacaksınız. Ben bunu şöyle yapıyorum. Şimdi öncelikle arkadaşlar bazen boş vakitlerinizde, örneğin gece uyuyacağınız zaman yatağa giriyorsunuz ve Instagram'da geziyorsunuz ya da Twitter'da geziyorsunuz. Ne yapmalısınız arkadaşlar? Gününüzün belli bir saati, bu gece uyumadan önce olur, sabah ilk uyandığınız vakit olur ya da bir toplu taşımada giderken olur ya da normal evde zaman geçirirken olur. Günde 1 saatinizi, 2 saatinizi Behance'ta, Behance'ı da anlatayım size. Behance arkadaşlar grafikerlerin Instagram'ı gibi düşünebilirsiniz. Yerli yabancı uluslararası birçok grafiker Behance üzerinden çalışmalarını yayınlıyor. Her türlü çalışma var. Animasyondan tutun, 3 boyutlu tasarımlar, kartvizitler, kurumsal kimlikler, her şey var içerisinde. Orada arama kısmına yazın. Sosyal medya yazın. İngilizce olarak aratın tabii. Orada çıkan tasarımları inceleyin. Örneğin hani size bir sipariş gelir. Siparişe dair tasarım yapacaksınız fakat gerçekten hayal gücünüz yok ve ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Hemen Behance'a girin ya da Dribbble. Dribbble da yine Behance gibi bir platform. Oraya girin ve yapmanız gereken işin kategorisini aratın. Örneğin sosyal medya, örneğin kartvizit, örneğin logo tasarımı vesaire. Oradan çıkan tasarımları hep inceleyin arkadaşlar. Orası da sürekli güncel bir platform. Orayı sık sık takip edin. Orada güzel çalışmalar var. Size gayet ilham verecektir. Sizin çok işinize yarayacaktır. 2 yıllık grafik tasarım mı okumalıyım yoksa 4 yıllık görsel iletişim tasarımı mı okumalıyım?
Bu bana çok sık gelen sorulardan birisi. Zaten aslında böyle bir <laughs> problem var. Grafik tasarım ve görsel iletişim tasarımı diye bizim bölüm ikiye ayrılıyor. Halbuki görsel iletişim tasarımı bölümünde grafik tasarımın 2 yılda grafik tasarımda göreceğiniz tüm dersler daha detaylı şekilde zaten var. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Biri 2 yıllık, biri 4 yıllık temelde. Ancak görsel iletişim tasarımı daha detaylı, daha uzun vadede öğreneceğiniz şeyleri barındıran bir bölüm ve benim önerim de zaten odur. Ben her zaman görsel iletişim tasarımını öneririm. Çünkü daha detaylı şeyler öğrenebiliyorsunuz ve daha spesifik derslere yoğunlaşabiliyorsunuz seçmeli olarak. Aynı zamanda siz 4 yıl boyunca okuyacağınız için bol bol portfolyo oluşturmanız için gayet yeterli bir zaman olacak. Aynı zamanda bol bol network kasabileceğiniz bir zaman olacak. Ben 4 yıllık okuyorum. Şu an 3. sınıfım zaten. Bence herkesin 4 yıl okuması gerekiyor. Grafik tasarım üzerine konuşuyorum tabii şu an. Benim önerim bu şekilde. Evet, gelelim şimdi diğer bir soruya. Photoshop ve Illustrator bilmek grafik tasarım için yeterli midir? Arkadaşlar aslında <laughs> gayet yeterli. Zaten Photoshop ve Illustrator grafikerlerin sık sık kullandığı programdır. Fakat biz Türkiye'de yaşıyoruz ve Türkiye'de biliyorsunuz ki bir işçiye 3-4 farklı pozisyon, 3-4 farklı mevkinin görevi yükleniyor. Maalesef ki arkadaşlar her ne kadar yeterli olsa bile siz bir reklam ajansına başvuracağınız zaman size video konusunda deneyimlerinizi soracaklar. Kamera konusunda deneyimlerinizi soracaklar. Yani düşünün, sizden kameramanlık bile bekleyebilirler. Böyle şeyler çok yaşanıyor. O yüzden mutlaka Premiere Pro, After Effects, <laughs> InDesign gibi programları öğrenmeniz gerekecek maalesef ki. Animate mesela, Animate'i de öğrenmeniz gerekebilir duruma göre. Maalesef ki böyle. Bunun dışında kamera kullanmayı da bilmeniz gerekebilir. Çünkü ajans size nasıl bir pozisyon biçeceği belli değil. Genelde zaten reklam ajanslarında grafikerler hem video yapar, hem tasarım yapar, hem kameraya da koşturabilir. Sahada çalışabilir kamera üzerinde. Kurgu da yapar. Her <laughs> şeyi yapar yani açıkçası maalesef öyle, yapacak bir şey yok. Okurken çalışmak zor mu? Bence okurken çalışmak zordur ama şu an pandemi sebebiyle birçok okul hibrit ya da online düzenle devam ettiği için şu an benim pek bir zorluğum yok. Tabii final ve vize zamanlarında zorlanıyorum ama yapacak bir şey yok. Yani günde 5-6 saat uyuduğum zamanlar oluyor bazen. Ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani şimdi çalışmazsak eğer, mezun olduğumuzda elimizde hiçbir iş yoksa, hiçbir tecrübe edinemediysek eğer maalesef ki aç kalırız. Bu yüzden mutlaka okurken çalışmanız gerekiyor. Zaten önceki sorularda dediğim gibi 2 yıllık yerine 4 yıllık okumanızın sebebi aslında temel olarak budur. Önerimin sebebi budur daha doğrusu. 4 yıl uzun bir vade. 4 yılda çalışmalarınızı yapın. Bol bol çalışın, bol bol portfolyo oluşturun. Bol bol müşteriye erişmeye çalışın, network kasın. Bu sayede mezun olduğunuzda çok güzel işler gelecek size. Çok daha rahat çalışacaksınız. Bu yüzden okurken çalışmanız gerekiyor. Yani zorundalık aslında bu. Grafiker misiniz yoksa sosyal medyacı mısınız? Soru neden soruldu bilmiyorum. Ben grafikerim arkadaşlar. Zaten profilime girdiğiniz zaman sadece grafik tasarım üzerine yoğunlaştığımı görürsünüz. Çünkü sosyal medya apayrı bir meslek. Grafik tasarım ise ayrı bir meslek. Ben grafikerim arkadaşlar tabii ki. Canva hakkında ne düşünüyorsunuz diye bir soru gelmiş. Canva hakkında hiçbir şey düşünmüyorum. <laughs> Şimdi ciddi olarak konuşayım tabii. Yani Canva yeni popüler olan bir internet tabanlı bir Photoshop uygulaması diyemem ama yani tasarım uygulaması. Beğenmiyorum. Neden beğenmiyorum?
İnsanların çok kolay eriştiği bir platform ve herkes kendini grafiker zannediyor orada. Yani herkes tasarım yaptığını falan zannediyor. <laughs> Maalesef öyle yani, hiç sevmiyorum. <laughs> Türkiye'deki grafik tasarım üzerine konuşur musunuz ve estetik algısı nedir? Soru çok uzundu. Aklımı tutamadım şu an. Bir anda telefondan bakıp bakıp böyle karşısında okumak istemiyorum. Soruyu ezberleyip burada konuşuyorum. Türkiye'deki grafik tasarım hakkında ne düşünüyorum? Yani maalesef insanlar sizden 5 tane işi yüklüyorlar. Size 5 tane işi birden veriyorlar. 5 tane iş derken hani kameraman da oluyorsunuz, videocu da oluyorsunuz, kurgucu da oluyorsunuz, InDesign'da kitap mizampajı da yapıyorsunuz, tasarım da yapıyorsunuz, Illustrator'da yapıyorsunuz. Yani o çok çok sıkıntılı ya. Estetik olarak ne düşünüyorum derseniz maalesef ki estetik algısı yok neredeyse. Görüyoruz, çıkın sokağa arkadaşlar, bir tur atın mahallede, bir sokakta biraz dolaşın. Bakın dükkanların tabelalarına ya da dükkanların kartvizitlerine falan. <laughs> Beni daha iyi anlarsınız bence, maalesef yok yani. Şimdi diğer soruya geçiyorum. Sektörde başına gelen en garip hadise, olay neydi diye bir soru gelmiş. Sektörde başıma gelen en garip olay değil de en sıkıntılı durumdan bahsedeyim ben. Bir keresinde bir billboard tasarımı yapıyordum künefeci için. 3 gün uğraştım. En son pes dedim, yani ben yapmıyorum dedim. Ve kavga ettik müşteriyle çünkü saçma sapan revizeler geliyordu ve sen künefecisin. Yani bir künefeciye tasarım yaparsınız, ne yaparsınız arkadaşlar? O künefecinin en çok tercih edilen tatlıları konulur değil mi? Yani künefe fotoğrafları vesaire konulur. Ben oraya müşterinin talebi üzerine bir tarafta künefe, bir tarafta kahvaltı tabağı, bir tarafta biberli ekmek vesaire koyuyordum. Yani ortalık artık çorbaya dönmüştü ve hala saçma sapan revizeler geliyordu. Artık pes dedim. Yani yapmıyorum dedim ve kavga ettik müşteriyle bayağı bir. Böyle bir anım var. Bir anım daha var. Bu anımda reklam ajansından kaynaklı bir problem yaşadım. Aracı bulunduğu için ve reklam ajansını sevdiğim için her şey tamam demek zorunda kaldım. Bir tane katalog yapılacaktı parfümeri üzerine. Yaklaşık 40 sayfalık bir katalog. Tamam, yapıyorum. Bana katalog gönderildi bir tane. Dediler ki bu bizim eski kataloğumuz. Bunun aynısını biz istiyoruz. İşte ürünlerin fotoğrafları değişecek. Onların revizesi yapılacak aslında. Tamam dedim, yaptım. Gönderdim. Dediler ki ya dediler biz tasarımı da değiştirelim. Tamam dedim, yeni bir tasarım yaptım. Dediler ki ya biz bunu beğenmedik. Eski tasarım istiyoruz. Hani beğenmediklerinden kastı şuymuş. Eski tasarım zaten var yani. Onun revize halini kullanalım. Ben zaten revize halini yapmıştım. Niye şey yaptınız şimdi? Ben onu silmiştim yani. Üstüne yeni tasarım yaptım. Çünkü beğenmediler yani. Bu kullanılmayacak dedim. Sildim. <laughs> Yani normalde her şeyi arşivlerim ama hani beğenilmemiş, çöpe gitmiş bir şey. Silmiştim ve bir daha tekrardan 40 sayfayı tekrardan tasarladık, ettik falan filan. Bayağı 20 gün falan sürdü bu. Ben kataloğu 5 günde falan bitirdim. 40 sayfalık tasarım 5 günde falan bitirdim. Ama saçma sapan revizeler geliyordu. Saçma sapan revizelerle 20-25 gün kadar falan bu sürdü. Normalde asla sürmemesi gerek. Yani hiçbir şekilde sürmemesi gerek. Hatta Bir yani normal zamanda katalogmuş, logoymuş, ne bileyim hani böyle normal işler, çok uzun vadeli bir iş değilse bunlar 5 günde, en fazla bir haftada falan biter. Bilemediğin 10 günde, en fazla 10 günde biter. Ama tabii burada müşterinin saçma sapan <laughs> revizeleri yüzünden bir 20-25 gün sürdü. Normalde benim müşterim olsa asla kabul etmem. Ama tabii reklam ajansını sevdiğim için, oradaki çalıştığım, işbirliği yaptığım insanı sevdiğim için her şey tamam demek zorunda kaldım. Ama en son onunla da artık müşteriyle olan problemlerden dolayı artık aramız bir tık limon oldu. Yapacak bir şey yok. Genelde böyle şeyler yaşanabiliyor arkadaşlar. Siz de buna hazırlıklı olun. Grafik tasarım için el yeteneği, el çizimi şart mı? Arkadaşlar eğer siz illustrator olmayacaksınız, çizim sanatçısı olmayacaksınız eğer ya da animasyonda çok ileri derecede profesyonel animasyonlar yapmayacaksanız el çizimi pek önemli değil açıkçası. Daha çok sizin hayal gücünüz ve program bilginiz, teknik bilgi çok önemli. Trendleri takip etmeniz çok önemli. Yani eskide kalmamanız gerekir, yenilerini yapmanız gerekir. Bunlar daha önemli aslında. Bunlar daha ağır basıyor ama siz hani bir animasyon tasarımları yapacaksanız, illüstrasyon tasarımları yapacaksanız tabii ki burada el çizimi tabii ki önemli arkadaşlar. Bu konuda kendinizi geliştirmeniz gerekecek. Ben illüstrasyon işleri çok az yapıyorum ve şu anki benim el yeteneğim bana yetecek kadar, yani kendi işimi çevirecek kadar yetiyor tabii. Bilirseniz artı bir şey tabii, yani sıkıldığınız zaman boş vakit geçirmek yerine bir şeyler çizmek isterseniz tabii bu güzel bir şey ve size artı katar tabii ki. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Instagram'dan bana gelen soruları elimden geldiğince detaylı şekilde cevaplamak istedim. Umarım beğenirsiniz. Abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere.